İzleyicilerimizden gelen bir iki mesaj okumak istiyorum. En kötüsü de iktidarın zamları küçümseyerek ihracat artıyor diyerek halkı inandırmaya çalışmasıdır. Maaşlara gelen zamlar gelmeden gitti. Bir başka izleyicimiz yirmi iki Aralık'ta güya sağlıkçı hakları gündeme gelecekti. Yine unutuldu. Yine aldatıldık demiş. Bir başka izleyicimiz en kötüsü de derdimizi anlamak isteyen yok demiş. Bu ülkenin milli iradesi, milleti, Türk milleti dünya açısından önemli, kıymeti olan bir insan topluluğudur. Öyle vasıfsız, önemsiz bir insan topluluğu değildir. Dünya tarihinde iz bırakmıştır. Patron sizsiniz. Bu ülkenin sahibi, bu memleketin sahibi sizsiniz. Siz ne derseniz o olur. Bir de geçelim gençlerimize. Genç istihdamı bir başka meselemiz. Emeklilerimizle ilgili sorunlarımız var. Onlar çözülemiyor. Lafla havanda su dövülüyor ama çözülemiyor. Gençlerdeki durum daha az vahim değil. Bakın, gençlere vaat edilen şey ancak, ancak o da şanslı olan olursa o fırsatı bulacak olan için on iki aylık bir hayaldir.
Dediler ki üniversite okursanız her şey yoluna girecek. Sadece okumakla olmaz, bu yetmeze geldi. Diploma enflasyonu denen bir şey yaşanmış oldu. Bir buhrana sürükleniyoruz.
Son on iki aydaki çalışan sayısını koruyup meslek lisesi veya üniversite mezunu gencimizi en az on iki ay boyunca istihdam etme taahhüdünde bulunan işletmelere yüz bin lira destek veriyoruz.
İktidar hala işsizliği, genç işsizliğini, kadın işsizliğini teşviklerle çözme yoluna gidiyor. Aynı yanlışta ısrar ediliyor.
Asıl istihdam özel sektörde. Gençlerimizden geleceklerini özel sektörde aramalarını istiyorum.
Daha önce gençlere iş bulabilmeleri için özel sektörü işaret etmişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. İş yok diyenlere de sert sözlerle yüklenmişti. Bu kez özel sektöre yeni mezunlar için destek ödeneceğini açıkladı. Gençlerin yaşadığı işsizlik gerçeği sonunda kabul görmüş oldu.
Bizim için fark etmez. Özel sektörde çalışabiliriz. Kendileriyle çalışıyorlar. Hem iş beğenmiyor diyorlar hem böyle yapıyorlar.
Ne diyor birileri? İş yok. Nankör, nankör bunlar. İşte bak buyurun. Ercan Bey diyor ki ben diyor eleman arıyorum bulamıyorum. Bu destek rakamı faizsiz olarak iki yıl sonra yirmi dört ayda geri ödeyecek. Amacımız bu programla yetmiş beş bin yeni meslek lisesi veya üniversite mezunu gencimizi istihdama dahil etmektir.
Özel sektöre verilecek destek karşılıksız değil, yirmi dört ay sonra geri ödemeli. Gençleri on iki ay boyunca istihdam edene verilecek. DİSK'e göre ise yüzde yirmi virgül birlik gençlerdeki işsizliğin çözümü bu değil.
Çözmenin yolu kalıcı, güvenceli istihdam yaratacak politikaları hayata geçirmektir. Türkiye ekonomisinin ve çalışma hayatının sorunlarını çözerek ancak genç işsizliği çözülebilir.
Kalite, kalifikasyon noktasında kendini ispatlıyorsa bir genç iş bulur.
Herkes boşuna mı okuyor? Yani o kadar emek sarf ediyor. Halimiz çok kötü yani. Bunu betimlerken bile zor anlar yaşıyorum.
Gençler mezun oluyorlar, diplomalarını alıyorlar ve o diplomanın güvencesiyle mesleklerini arıyorlar. Bulamayınca da bu kez ne iş olursa yaparım düşüncesiyle kapı kapı dolaşıyorlar. İş aradınız mı?
Aradım, hala arıyorum ama bulamıyorum.
Ne olarak iş arıyorsunuz? Yani mesleğinize dair mi?
Garsonluk bile artık zar zor bulunmuyor.
Asgari ücrette işe başlar mısınız?
Şu an için maalesef o durumda bulunmaktayız.
Özellikle diplomalı işsizler iş ayrımı da yapmıyor, maaş ayrımı da. Gençlerin çoğunlukla aldığı cevap tecrüben yok oluyor. Tecrübe edinebilecekleri bir işi bulamadan ayları hatta yılları iş aramakla geçiyor.
Deneyiminiz yok cevabını alıyor genelde. İstediğimiz kadar kalifiye değilsin cevabını alıyor.
En kötüsü de ne biliyor musunuz? Benim kanaatimce. Bugün gençlere söylenip duran pek çok büyük de var bir yandan. Onların kendini daha çok geliştirmesi gerektiğini söylüyorlar. Yeni bir takım işte diller öğrenmeleri gerektiğini, yeni bir takım donanımlar kazanmaları gerektiğini birçok şey söyleniyor. Şimdi bugünün gençlerini, işsiz, iş bulamadığımız gençlerini bundan alın otuz kırk sene evveline götürün. Bugünkü donanımlarıyla hepsi bir iki dil biliyor. Bugünkü eğitim seviyeleriyle, bugünkü kendi yetenekleriyle, bütün dijital yeteneklerini filan düşünün. Çok kolay iş bulurlardı. O zamanlarda çok daha kolay iş bulur, öne çıkarlardı. O günkü şartları bugünkü gençlere sunamıyoruz biz ve sunamadığımız halde birçok laf işitiyorlar. Bunu hak etmiyorlar. En kötüsü de bu. Öyle acayip bir durum var ki pırıl pırıl gençler ki aralarında çok yetenekli olanlar var ama hani siyasi yakını olacak, ideolojik sebepler olacak, kalantor bir akraba veya tanıdık çıkacak şu bu torpille bir şeyle iş bulmaya uğraşacaklar. Karakterlerine de bu uymuyor bir yandan. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Bu memleket Picasso'larına, dünyanın en iyi ressamlarından biri, yani çok yetenekli insanlarına, gençlerine, Picasso'larına çit boyatıyor, çit. Bunu yapıyor.
Ve bir imkanı kaçırıyor. Öyle bir imkandan bahsediyoruz ki şu anda biz onlara iş bulabilseydik bu ülke gelişmiş bir ülke olurdu. Herkesin geliri artardı. Emekli dahil, çalışmayan dahil. Ülkenin ekonomisi hiç oraya buraya gidip körfezlerden para aramayı filan gerektirmezdi. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'nun rakamlarıyla Türkiye iki bin yirmi üçte yüzüncü yılında ya da bir yıl sonra emin değilim ama önümüzdeki yıl ya da sonrasında nüfusunun yüzde onu çok yaşlı haline geleceği için çok yaşlı ülkeler sınıfına girecek. Hani biz diyoruz ya genç bir ülkeyiz, öyle bir şey yok. Gençliğimiz gitti. Çok yaşlı ülkeler sınıfına giriyoruz. Japonya gibi, İtalya gibi bir iki yıl içinde yüzüncü yılında Türkiye bununla karşılaşmamalıydı. Demografik, demografik fırsat penceresi, yani çalışabilir genç nüfusunun en yoğun olduğu dönemi Türkiye genç işsizliğiyle heba etti. Ve önümüzdeki elli sene, yetmiş sene bunun sıkıntısını yaşayacağız. Dünyadaki bütün gelişmiş ülkeler o fırsat penceresi sırasında zengin oldular. Ve bunu bugünün iktidarı bu israfı, bu insan israfını hiç aklının ucundan bile geçirmiyor. Bakmıyor bile buna. Ha, muhalefet bakıp eleştiriyor mu? Yok, onlar da bakmıyor.